Seni. Sen ben nerede cübbeli sikim ananı sikeyim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Avradını sikeyim. Orospu çocuğu.
Bu akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Herkese selam gençler, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz beyler bayanlar. Evet gençler, bu hafta yine yepyeni bir Free Fire videosuyla tekrardan birlikteyiz. Arkadaşlar bugün şöyle bir olay anlatacağım size. Geçen gün yani yalnız kurt girecektim. Dünyadan birini dünyaya davet attım daha doğrusu. Onun ardından girdim kasaya, kendime bir kombin falan filan yapayım dedim birisi gelene kadar. Neyse ben tam kasaya girdim, orada kombin ayarlıyorum işte, neyse önce bir tane kız geldi. Neyse dedim ben de adet yani, bu kız olsa top olsa gay olsa falan filan her kim olursa gül ifadesi veririm ben ona. Gül ifadesi verdim, herhalde yanında sevgilisi mi falan var. Ondan sonra işte başladı, sen kime gül ifadesi veriyorsun falan filan. Bir orada küfür falan etti, bir atışma geçti. Ben de bu anları videoya alayım dedim, sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz videoya geçelim. Videoda daha ayrıntılı bir şekilde izlersiniz. Ama videoya geçmeden önce lütfen aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı ve bir de oradan bildirimler açmayı unutmayın. Bu videoyu muhtemelen siz cumartesi günü izleyeceksiniz ve pazar günü sizlere yine yepyeni bir Free Fire hassasiyet ayarları videosuyla tekrardan karşınızda olacağım. Onun için de yani bu videoyu izleyin. Hassasiyet ayarı araştıran arkadaşlar olursa onlar da videonun yorumlar kısmına cihazının modelini yazsın. Bir sonraki videomda sizin hassasiyet ayarlarınızı paylaşayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Fly by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists. We fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Thanks. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, rise up. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.